Sayın Başkanım, tabii Sayın Hatip Kürsü'de dedi ki iyi işte çoğunluk sizde. Neden? Normal bir insan aklı ve milletin vazife verdiği bir milletvekili vicdanıyla öyle. Ama içinde bulunduğunuz siyasi organizasyonun savrulduğu yer orası değil ki. Orası şu. Üç aydır yazıttırılmayan yazıyı, çünkü yazılsa İYİ Parti'ye geçecek. Mehmet Ali Çelebi'nin partiye katıldığı gün RTÜK'ten yazdırıp, bugün sabah Sayın Fakıbaba geçince çoğunluk yine oraya geçecek hak diye dün akşam yirmi üç elli dokuz itibariyle AK Parti'ye üye bildir diyen, buna tenezzül eden ve geçmiş örneklere de bakınca daha önce yapılmış ki seçim gününün durumuna bakılmış, yeni yazı yazılmış, kanunlar kararlar o örneği çıkarınca da AK Parti'nin normalde mesela bizim
Buyurunuz.
istifa etti, tweet attınca meclisten düşürdüler. Niye? Kendi beyanı inkar etmiyor. Fakıbaba canlı yayında söylüyor. Islak imzalı dilekçe yolluyor. AK Parti kabul etmeyip noterden yolla diyor. Noter tebligatını kabul etmeyip salı günü paldır küldür seçim. Bugün seçim yapmak için kendilerini yırttılar orada da. Bugüne seçimi yapamadılar. Salı gününe bir kaçak seçim yapacaklar. Erdemliler Hareketi diye yola çıkıldı. Siyasi yan kesiciliğe tenezzül ediliyor. Bilginiz olsun.
Turan, buyurunuz.
Şaşkınlıkla dinledim. Hiç komik değil arkadaşlar, söyleyeyim. Her şeyi biliyorlar başkanım. Partimizin neden bugün yapmadığını biliyorlar. Noterin niye bugün gelmediğini biliyorlar. Her şeyi biliyorlar, her şeyi biliyorlar. Böyle şey olur mu? Bakın, inanın ve inanmayın. Müsavat Bey, şahitliğinize inanarak söylüyorum. Adalete inanarak söylüyorum. Biz bugün bunu yapacaktık. Yapmayacak mıydık? Ama dedik ya bir kanunumuz var. Bunu beraber değerlendirdik. Kanunun olduğu bir ortamda araya bir başka işlem koymayalım dedik ve koymadık.
O...
Hiç noterle alakamız yok. Hiç dedikleri siyasi güya hırsızlıkla alakamız yok.
Hayır, hayır.
Bir dakika.
Dört saat oldu. Pardon, pardon.
Aynı şekilde bugün bir evrak geliyor genel merkezimize, on dönem gelecek elimizden. Dediler ki daha önce nasıl yapıldıysa aynısını yaptık. Gelen kişi kim? Danışman mı? Ben soracağım bunu. İstifa noterle gelir. Noterle gider dediler. Bu kadar rutin bir işlemi burada bir senaryonun parçası haline getirmek, kendi tecrübelerinde olsa gerek, bize ithamda bulunmak yanlış Sayın Başkan. Bir daha diyorum, on defa dedim. RTÜK meselesi kendi içerisinde, kanunu içerisinde yürüyor. Bunu böyle senaryolaştırmak anlamsız ve gereksiz. Altını çiziyorum. Ne iddia edildiği gibi bugün seçilmemesinin konuyla alakası vardır. Ne iddia edildiği gibi istifanın almaması grubumuzla alakalıdır. Tamamen teknik bir süreç Sayın Başkan. Yapmayın Allah aşkına.
Sayın Derviş.
Buyurunuz Sayın Dervişoğlu.
Evet.
Geçmeyelim.
Orası bitince süremi tekrar açar mısınız efendim? Zahmet veriyorum size.
Buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim.
Şimdi Bülent Bey, beni lütfedip dinlerseniz tekrar ifade edeceğim. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir RTÜK üyeliği için siyasi aritmetik hesabı yapmasını uygun bulmadığımı önceki konuşmalarda ifade ettim. Bu tartışmalar da bana göre yerinde tartışmalar değil. Çünkü işi e, şeyinden çıkarıyor, mecrasından çıkarıyor. O geldi, bu gitti tartışması yapmıyoruz. Biz RTÜK üyesi beyefendinin bir Temmuz'da istifasından sonra İYİ Parti olarak RTÜK üyeliğini hak ediyorduk. bir Temmuz'da yazılması icap eden yazı meclise açık olmasına rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderilmedi. Süreci tekrar anlatıyorum. İşte buyurun bakın konuştuk bunları ama o tartışmayı alıp başka yere götürüyoruz. Ne Mehmet Ali Bey'in Cumhuriyet Bağımsız Milletvekili Mehmet Ali
Çabuk.
Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçmesini ne de Sayın Fakıbaba'nın Adalet ve Kalkınma Partisi'nden istifa edip bağımsız kalmasını nazarı itibarı alarak konuşmuyoruz. Ben bakın İYİ Parti'nin elde edilmiş RTÜK üyeliği hakkının siyasi manevralarla gasp edilmeye çalışılması hususuna vurgu yaparak konuşuyorum. Orta yerde bu var. Bakın bunu, bunu ifade ettim, tekrar söylüyorum, siz söylediniz diye söylüyorum. Evet, bir oldu bittiye getirip dün gelen yazı üzerine bugün RTÜK seçimi yapacaktınız. Bu RTÜK seçiminin bugün yapılmasının başka türlü mahsurları da e, beraberinde getireceğini görerek orada frene bastınız. Bu niyetinizden vazgeçmediğiniz anlamını ortaya çıkarıyor. Ben de zateninize ya da grubun,
Buyurunuz. Buyurunuz.
grubunuza hitaben yaptığım konuşmada almış olduğunuz bu yanlış kararı gözden geçirin. Zira orta yerde bir muvaza var. Hukuk dilinde muvaza diyorum, e, böyle e, incitmesin diye. Orta yerde bir hile var. RTÜK Başkanı'nın bu hilenin bir parçası olması, Meclis Başkanı'nın bu hileye bulaşması ve dahil olması, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de bu hileden beslenen stratejiden kendisine bir siyasi fayda çıkarmaya çalışması size yakışmıyor. Bu meclisin itibarına zarar veriyor dedim. Ben size öyle oldu böyle oldu diye sizden adalet dilenmediğimi de söyledim. Bak onu da söyledim. Sizden adalet de dilenmiyorum. Partinizin isminin içindeki adalet kelimesinden şayet zerre-i miskal nasiplendiyseniz gereğini yerine getirin dedim. Ben başka...
RTÜK üyeliği için bu tartışmaların bu mecliste yapılması e, yani yemin ederim yakışmıyor size. Elinizde hangi yetki eksik ki? Bir RTÜK üyeliği sizin bir şey mi, bir şey kaybetmenize mi sebep olacak? Adalet istiyoruz. Sizde RTÜK üyesi var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. H D P'de var. Milliyetçi Hareket Partisi'nde var. Hakkımız olan bir üyeliği bize vermemek suretiyle aslında kendi alnınıza bir kara leke kazıyorsunuz. Buna da vicdanım el vermediği için sizi uyarmaya devam edeceğim. Vazgeçin bundan, şu meclisin hoşgörü iklimine de zarar vermeyin diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkan, Bülent Bey'de dört saat önceki veriler var. Hızla güncellenmesi lazım. dört saat öncesine kadar durum şuydu. Biz AK Parti'ye yazıyı yazdık. AK Parti'den isim istedik. AK Parti'nin vereceği isimler partileri aramaya bile başladı. Haberiniz olsun. Size de söylerim. Ama enteresan olan şu. Kanunlar, kararlar geçmiş uygulamalarla bağlı. Biz de tespit ettik. Kanunlar, kararlarda gördük ki geçmişteki benzer durumda seçim günündeki nisaba bakılıyor. O olunca bu sefer meclisten bütün milletvekilleri istifa ettiğinde E-Devlet'ten milletvekilliğinden istifa etmek yok. Parti üyeliğinden istifa etmek var. Parti üyeliğinden düştün mü gruptan düşüyorsun. Bunu anında yapan meclis halen Fakıbaba'yı tutuyor. AK Parti'de noterden başvuru istiyor. Salı gününe kadar da İYİ Parti'nin tutumu son derece haklı ve anlaşılır. Biz de bu meclisin bu kara lekeye sürülmemesini ilk konuşmamızdan beri söylüyoruz. Bu bir tenezzül meselesi. Buna tenezzül etmek sizi büyütmez, küçültür. Böyle yaparsanız biz avantaj elde ederiz. Siyasi yan kesicilik dediniz. Ben basın toplantısında söyledim. Sayın Der, Musavat Başkan ilk konuşmasında söyledi. Şimdi de söyledik. Yaparsanız bu işi, bu siyasi yan kesiciliktir. Bunu yakıştırıyorsanız yapın kardeşim.
Sayın Başkan, nezaketimizle ifade ediyorum ki bu yan kesik ifadesi falan şık değil, doğru değil. Aynen bunu iade ediyorum. Bakın sabahtan beri polemik olmasın diye sabırla alttan alarak diyorum ki kanun neyse o yapılacak. Bu kanun tartışayım şimdi sizinle. Diyorum ki noter iddiası yanlış. Seçimin günü iddiası yanlış. Peki illa istediğini söyleyeyim. Bakın kanun metni yorumsuz okuyayım size. Hiç bence okumadıklarını düşünüyorum. Diyor ki üyeliklerden herhangi bir sebeple boşalması halinde boşalma tarihinden veya boşalma tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tatil ise tatilin bitiminden itibaren bir ay içerisinde seçim yapılır diyor. Bir şey gecikmedi. Bir yanlış yok. Bakınız mevzuat neyse yerine getirilecek. Ama buradan güya bir atraksiyon yaratıp AK Parti'yi itham etmek, izam etmek yakışmıyor. Sayın Başkanım nezakete inanıyorum, güveniyorum. Mevzuat takip edelim, kanun uyalım, başlar. Ama Buyurun. Allah aşkına noter, neydi başka, yan kesicilik. Bunlar çok ucuz, çok yanlış laflar. Yapmayın, size yakışmıyor bunlar. O yüzden Sayın Başkan, RTÜK konusunu bir daha açmayacağım. Çok tecrübeli bir meclis başkanımız var. Anayasayı iyi bilen bir meclis başkanımız var. Hepimizin hukuk bilgisi, kültürü var. Bu anlatılan mevzuat içerisinde süreç devam edecek. Saygıyla selamlıyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkan vekilidir. Onlar iktidar, biz muhalefet. Mecliste böyle zaman zaman karşılıklı atışmalar söz konusu olabilir. Dolayısıyla siyasi kimliğinden ayırdığım bir hukukçu kimliği var e, Sayın Bülent Turan'ın. Ben açık ve net olarak, açık ve net olarak ifade ediyorum. Bülent Bey RTÜK Başkanı olsaydı bu yanlış uygulamayı yapmazdı. Bülent Bey meclis başkanı olsaydı bu yanlış uygulamayı bozardı diyorum, kayıtlara geçmesi için saygı sunuyorum.
Ben de şunu söyleyeyim. Daha sözüne başlarken şöyle başladı. Eminim o kanunu okumadı bile. Bakın elimde ve okuduğunuz kısım iki ayrı fosforlu renkle konmuş. Bak kanun burada. Emindin ya. Ama burada ne diyor biliyor musunuz? Boşaldığı günden itibaren bir ay içinde meclis kapalıysa açıldıktan sonra bu meclisin görevi. Ebu Bekir Bey'in yirmi sekiz Haziran gününden Sayın Çelebi'nin size katıldığı güne kadar yazıyı yazmamasını bu kanun ifade ediyor mu? Yazıyı yazmıyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Nisap lehinize dönünce yazıyor. Bugün aleyhinize dönmüş ve seçimin yapıldığı günkü nisaba bakılacak. Şimdi o yakışmıyor, bu yakışmıyor. Ben başına siyasi diyorum. Ama şimdi adam yan kesicilik yapacak, yakışacak. Yan kesiciye bak deyince yakışmayacak. Ben de bunu anlamıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.